Büyümüşler. Islatıyor musun?
Ya bak nasıl yürüttüm ben bu ağacı.
Evet evet.
Bunu bir bağlayacağız biz ya gel hele.
Ay çiçeklere de dökmüyor musun su?
Döküyorum.
Kurumuşlar.
Döktüm geçen. Şuna kabak mı o ne ya?
Şuş. Ha?
Bu ne bu?
Olabilir. Bunu elleme sakın. Buna bakacaksın. Tamam mı?
Kabak mı? Kabak herhalde bu.
Neyse de artık bakacaksın yani bunu. Bakmak zorundasın. Ne verecekse.
Veriyorum vallahi.
Kabak mı salatalık mı bilemiyorum.
Bak.
Bu uzayıp gidecek ama yönü.
Ha?
Şu, ben bu domatesi budamamıştım. Bir dakika. Şu köklerini bir alayım.
Burada burada.
Heh. Şu dip dallarını alayım da.
Ana buralarda semizotu var. Şunları al da yeriz kız.
Bakayım bir.
Bak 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 bak.
Aa çok güzel.
Ana.
Dur alayım bir dakika. Şu gördüğün ot, gördüğün şu yabancı.
Al al al. Bak şurada var bak şurada semizotu bak al.
Ver ver. Otları da.
Al. Al semizotu.
Şu yabani otları da yolmak lazım. Tutsana biraz şöyle. Tohumları dökülsün.
Şey bak orada da var semizotu bak şurada al.
Hı hı. Dur ben bir kap getireyim de alayım onları, sen dur.
Şuraya da git. Şuraya da kaç oradan kaç.
Şurada bir küçük domates var. <laughs> Bak buna bir dayak istiyor ayrıyetten.
Bırak o büyüyor dur. Dur ayarlarım ben onu karıştırma sen.
Şöyle bağla.
Sen bırak.
Şuraya bir.
Ayarlayacağım Filiz onu ben. Tamam.
Şu bak ne hangi.
Tamam ayarlayacağım.
Bir dinlesene bak. Şu iki dalın arasındaki şu filizler alınacak bak.
Allah oğlum alma onları ya.
Filiz filiz çiçeksiz.
Olsun alma ya.
Bak bak bak.
Bırak bırak sen tamam. Alma ya.
Bak şu çiçek yok ki.
Ya alma ne olacağı bilmiyorum.
Hayır hayır, tomurcuk yok ya.
Allah rızası için alma ya. Ne olursun alma ya. Çıksın meydana bakalım. Neyse ona göre alırız ya. Ha, basıyorsun kaç oradan.
Bak tomurcuklara girmiş.
Oğlum bu kabak mı bu büyüdü be.
Aa, bir tane olsun yeter o, biliyor musun? Eğer 2-3 tane verse yeter.
Mercan kabak bu kabak. Bunu ben böyle uzatacağım.
Hı hı. Şurada da bir semizotu var.
Sen bu çiçekleri buradan al.
Yol. Anam bizim kedi geliyor dedesi. Bak bak.
Nereye?
Annem sen bizi duydun mu geldiğimizi? Tatlım. Ay dedesi bu pırıl pırıl olmuş gene.
Gel buraya gel. Gel.
Mamasını ver dedesi.
Gel.
Bak işte şu ot yeniyor bak. Bu kızılbacak mı diyorlar buna? Sirken otu mu? İkisinden biri. Ey kuzum.
Orada semizotları var al onları.
Aynı bir biberlere bak.
Semizotlarını al.
Aldım aldım.
Var da var bak ha.
Şu ot da yeniyor da.
Al orada al.
Aha, alıyorum dur. Bunun yoğurtlu salatası çok güzel oluyor. Bak bak sen gördün mü şu biberi? Bak bak.
Gördüm gördüm ben onu. Önceden.
Anam. <laughs> Ay insan nasıl seviniyor değil mi?
Evet.
Bakalım burada şu ne bir şey çıkıyor ama yolma oldu mu? Bakalım görelim ne olduğunu, ne be?
Hı hı.
Çekirdek falan mı yoksa salatalık mı?
Ne bileyim.
Acaba? Biberlerin pek şeyi yok neşesi bu sene de. Neyse.
Bunlar üstlerine masayı biliyorlar.
Bunda da bak vermiş. Bunun budamaları oluyor da tam bilgimiz yok işte.
Aa, kurudu gitti ya.
Hangisi kurudu?
Şu kuruduğunun yerine bir şey dikebilsem buraya.
Şuradaki semizotunu da alayım.
Ben ona bir tane şu.
Bu tarafta süpürülmedi daha Nebi Bey. <clears throat> Çok sıcak hava.
Ona bakmıyorum fazla ben.
Bir akşam sabah serininde buranın temizliğini de yapayım bir. Ay ay.
Bak buradaki öldü ya.
Hı? Hangisi öldü? Aa, değişik.
Semizotunu alacaksın bunu.
Ha, alayım dur. Fark etmedim, onu da alayım.
<coughs> Bak burada da var bak bak.
Şu çıkanlar ne acaba?
Al. Al semizotu.
Ver ver. Getir. Ver.
Ha bu büyüsün öbürü.
Dur. Ha. Ver.
Hı hı.
Temizleyeyim ben onu. Şunu da yolayım.
Bak burada da var al.
Hı hı.
Al.
Getir. Ver.
Tam yiyecek gibi bunları.
Hı hı.
Buralarda yok mu? Oralara bak.
Bakayım. Bak burada maydanoz var. Burayı da ıslat ne be. Bak.
He.
Burayı sen sulamıyorsun galiba bir şey yok diye.
Suluyorum, suluyorum, suluyorum.
<coughs> Şuradaki ağaçlara bir kontrol etmek lazım. Başımıza değer. Kırılmış, çökmüş.
Bunu niye almadın bu semizotunu sen? Ha?
Çökmüş. Ha? Ha alayım tamam.
Evet.
<clears throat>
Hele mi onu? Hele mi kırarsın?
Şu dibindekileri alıyorum, paçalarındaki şeyleri.
Ya bizim dününki verecek, bizimki iyi.
Biber. Ha. <laughs> Ha.
Biber verdi, yiyoruz biz. Gene bir suyu ona işte bir ara. Oğlum vallahi diyeyim şimdi biz yiyoruz. Al. Ana tabi beynimize vuruyor sıcak.
Durma güneşte durma. Yanlış yaptık.
Allah.
Hem de sıcakta suladık biliyor musun? Akşama serinde sulamak lazımdı.
Olsun olsun bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gelirsen ben gene sularım.
Ben bir gideyim.
Bu ölünceye kadar veren de.
Ay ay.
Anlıyor musun?
Evet. Aa bak senin kedi nereye çıkmış kurulmuş bak. Dedesi bak bak. Deden sana mama verecekmiş ha? Tatlım. <laughs> Hadi ben sana vereyim mama dur.
O da maması azal.
Annem.
Mama da azaldı ya.
He söyle. Söyle tatlım söyle.
Mama da azaldı.
Ey. Ne bir o su kabını tazelesene kedilerin.
Evet.
Şu dibini çalkala da bir. Oh. Ben sana mama vereyim ha.
Anam nasıl yandık sıcakta ne Filiz?
Evet.
Hemen ateş bastı beni.
Hı hı.
Vallahi bak.
Transfer çalışmaları devam ediyor ve